Evet arkadaşlar, Car Parking abiniz geldi. O nasıl bir şey lan? Car Parking abiniz ne lan? Neyse arkadaşlar, bugün sizlere Car Parking Multiplayer'in son sürümünün, yani mod sınırsız para hilesini, işte ne bileyim coin hilesini, aklınıza ne geliyorsa o hileyi sizlere göstereceğim arkadaşlar, nasıl indirildiğini. Google'dan indirmeyeceğiz arkadaşlar, yani bir programdan indireceğiz. Oğlum bu mod da güzelmiş ha. Bu arada Car Parking'e yeni güncelleme gelmiş. Tabii ben bilmiyordum. Şimdi yeni biliyorum arkadaşlar. Neyse abicim, fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Hadi o halde let's go, geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ekrana birazcık yakın oturalım. Şimdi giriyorsunuz buraya, Happy Mod indir yazıyorsunuz arkadaşlar. Bakın, Happy Mod indir. İndir, tamamdır. Arkadaşlar bakın, burada birinci değil ikinci abicim. Bakın şu ikinci var ya, işte bak elim koyduğum. Ona girin arkadaşlar, aynen. Altta zaten indir tuşu var. Bilmiyorum işte 20 MB falan bir şey arkadaşlar, aynen. Öyle bir şey işte. Basıyorsunuz arkadaşlar ve indiriyorsunuz. Ben indirmiştim zaten ama bakayım dosyalarda kaldı mı? Aynen kalmış. Evet. Şimdi arkadaşlar buna basıyorsunuz. Dosyanın üzerine basıyorsunuz ve yükle diyorsunuz. Yüklenmesi birazcık geç sürebilir. Belki bende geç sürüyor arkadaşlar. Sizlerde yani hızlıca sürebilir. Şimdi bekliyoruz, hemen yüklensin arkadaşlar. Hadi bakalım. Ve siz de o arada arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın derken indirildi aynen. İndirildikten sonra arkadaşlar hemen giriyoruz programa. Yani güvenilir program arkadaşlar, merak etmeyin yani. Aynen. Hadi bakalım, aynen. Buradan izin ver diyorsunuz arkadaşlar. Merak etmeyin yani bir hacker, yani hackleme falan bir program yok Happy Mod'da. Tamamen geç bunu, geç geç geç. Tamamen güvenilir bir program arkadaşlar. Tamam diyoruz ve giriyoruz arama kısmına arkadaşlar. Buraya yazıyoruz Car Parking Multiplayer, yok Car Parking, sadece Car Parking, pardon. Evet, burada Car Parking Multiplayer gördüğünüz gibi giriyoruz. Bakın arkadaşlar. Bir açılsın da abicim.
Aynen, bir dakika. Orada orijinal sürüm var arkadaşlar. Burada da modlu, yani sınırsız para hilesi falan. Bakın aynen açıldı. Bakın arkadaşlar, burada yeni sürüm, geçenki sürüm, ondan evvel abim ya 2017 sürümüne kadar var. Bakın 264 tane mod var. Hepsi de %100 çalışma yani garantisi veriliyor. %100 abicim, yani siz düşünün gerisini. Bu 264 tane moddan hepsi para hileli arkadaşlar. Orijinalde orada var zaten. İstediğinizi indirebilirsiniz. En baştaki zaten yeni sürüm. 70% yazıyor. Yani hala tam çıkmadı yani, o yüzden arkadaşlar, ama 70% ise yani oyun açılabilir. Eğer %40 falan olursaydı açılmazdı arkadaşlar. Aynen bakın. Buradan eğer yeni sürüm istiyorsanız indire basın arkadaşlar. İndirildikten sonra kura basın. Hadi eyvallah. Yani benim işim bitti, bu kadar. Gidin oyunda var ya, istediğiniz her şeyi yapın arkadaşlar. Yani benden bu kadar. Neyse arkadaşlar, bay bay.